Hedeflerini yazıp yazıp yarım mı bırakıyorsun? Hayal ediyorsun ve eyleme geçmiyor mu? Belki de hedefin eksik değildir, kimliğin eksiktir. Bir hedefin var ve ona uygun biri misin? Bir hedefin var, ona uygun davranabiliyor musun? Bir hedefin var, ben bunu hak ediyorum diyebiliyor musun? İşte Ben iki sıfır tam bu noktada devreye giriyor. Çünkü önce kimlik değişimi. Önce sen kimliğini değiştirirsin. Kimlikten sonra hedef koyarsın, hedeften sonra eylem adımları gelir. Önce kimlik, sonra hedef, sonra eylem adımları. Biz hedefimizi alıyoruz ve eyleme geçemiyoruz. Çünkü onu engelleyen bir kimlik var ya da onu harekete geçiremeyen, geçecek gücü olmayan bir pasif kimlik var. O yüzden Ben iki sıfırda önce kimlik değişimi gelir. Kimlik değiştiğinde hedefler zaten kimliğe hizmet eder. Kimlik değiştiğinde zaten içten dışa doğru yayılan bir alan vardır. İçeriden başlar bu motor güç. Dışarıdan bir veri beklemezsin, bir motivasyon beklemezsin, bir tetikleme beklemezsin. İçeriden başlar bu. Ben iki sıfırda kimliğini seçersin. Üzerine hedefini koyarsın, üzerine eylem adımları zaten gelmeye başlar. Nasıl olacak bu? Ben bunu hak ediyor muyum mesela? Diyorsun ki ben para kazanacağım. Hak etme bilinci var mı sende? Ya insanlar bana değer versinler. Şöyle bir hedefim var, evleneceğim, şunu yapacağım. Peki kimliğin bunu tanımlıyor mu? Evet, ben böyle biriyim diyebiliyor musun? Ben bu parayı hak ediyorum. Ben sevgiyi hak ediyorum. Ya ben güzel yaşamayı hak ediyorum. Hak etme bilinci, hak etme kodu kimlikten gelir. Hani diyoruz ya, ya ben de değerliyim, ben de hak ediyorum, ben de yaşayabilirim. Bu sende var mı? Kimliğinde bu hak etme bilinci varsa ve sen hedefindeki gibi davranıyorsan, diyor ki ben işte kilo vermek istiyorum, fit biri olacağım. Bu bir hedef, tamam mı? Hedefi koydu. Sabah uyandık, bir hafta boyunca ne yaptın? Spora gitmedin, yemene dikkat etmedin, içmene dikkat etmedin, hareket etmedin. E ne oldu? Hedef boş. Çünkü o hedefi tanımlayan bir kimlik olmalı. Ben kiloyu, kilo vermeyi, fit olmayı hak ediyorum. Ben güzel görünmeyi hak ediyorum ve ben buna niyetliyim. Benim karakterim kilo vermek değil. Benim karakterim fit olmak. İşte bu kimlikte oturursa zaten hedef kimliğe hizmet ediyor. Hedefleri sen tutturabilirsin. Ben iki sıfırı seçin, kimliğinizi güncelleyin, hedefler peşinizden gelsin.